Ayak seslerini duyuyoruz. Geliyoruz. İstanbul'un manevi fatihi Akşemseddin diyarı Göynük'teyiz. Akşemseddin türbesine hoş geldiniz. Burası dışarıdan görünüşü ve bu da türbenin içindeki Akşemseddin Hazretlerinin sandukası. Hemen yanı başında oğlu Sadullah var. Onun yanı başında da diğer oğlu Emrullah var. Baba ve oğulları üçü yan yana aynı türbe içerisindeler ve Akşemseddin Hazretleri burada Göynük'te sizi beklemekteler. Dışarıdan görünüşü Akşemseddin Hazretlerinin türbesi ve üç kızı ile hanımı orada. Kızı Zeynep, diğer kızı Fahrun Nisa ve diğer kızı Mahbube ve eşi, ismini bilemiyoruz. Dördü bir arada Akşemseddin Hazretlerinin türbesinin hemen yanı başında. Zafer anıtı yukarıda, avucunun içerisine almış dünyayı Akşemseddin Hazretlerinin eserleri. Her işe besmele ile başla. Eyvallah. Hakiki ilim gönül ilmidir. Gönlü fetheden cihanı fetheder.